Sen ne yaptığının farkında mısın? Bu yaptığının neye mal olacağının farkında mısın? Sen ne...
Höst! Ben Çukur'u korurum. Ben ailemi korurum. Gerekirse düşmanıma bıçağı sokarım. Gerekirse kafama sıkarım.
Oğlumun intikamını istiyorum. İstiyorum Cengiz.
Siz neyin gelmekte olduğunun farkında değilsiniz. Peşinizden gelecek. Her birinizin. Çığ geliyor, çığ. Daha öncekileri vardı ya, unut onları, unut, unut, hepsini unut. Benim bir şekilde bu işi engellemem lazım.